Evet, ilk ameliyattan bu yana 2 sene geçti ve benim <laughs> anlatacak çok şeyim var. Öncelikle bir ameliyat daha oldum. Ama bu sefer sol omzumdan. Yani iki omzumdan da ameliyat oldum. Şöyle ki sağdaki ameliyatımdan önce solda bir merdiven kazası sebebiyle bir çıkık zaten yaşamıştım. Ve yaklaşık 7 ay önce bu çıkık tekrarladı. Ve 4 ay önce de ameliyat oldum. Yani artık iki omzum da ameliyatlı. Ama bu sefer sol tarafta sağdaki kadar saçma sapan şeyler olmadı. Ve ben ameliyatımın ardından video çekmeye devam edeceğime dair kendime söz verdim. Yani benim bu videoyu çekebilmem tam 4 ay sürdü. 4 aylık ertelemeler, beklemeler, saçma sapan bir şekilde sürekli erteleyip durdum. Hiçbir zaman doğru zamanın o an olduğunu hissedemedim. Hala da öyle hissetmiyorum aslında. Hala şu an bu videoyu çekmek için hiç uygun bir zaman değil gibi hissediyorum ve aşırı rahatsızlık duyuyorum bu videoyu çekerken. Ama şimdiden başka bir vakit yok. Bu videoyu şu an ya çekecektim ya da hiçbir zaman çekmeyecektim. O yüzden kameranın karşısına geçtim ve kaydetmeye başladım. Fark edeceksiniz ki bambaşka bir ortamdayım. Bu 2 yıl içerisinde yaşadığımız evi değiştirdik. Omuz durumuna gelecek olursak sağ gayet iyi, bir sıkıntı yok. Sol üzerinde biraz daha çalışılması gerekiyor. Ama halledeceğim. Bunu da yapacağım. Böylelikle sadece tek bir omuzunuzdan değil, ikisinden de ameliyat olsanız da, sakatlık yaşasanız da toparlayabileceğinizi herhalde kanıtlamış olabilirim şu anda. Bir sıkıntı yok. Şu an iyiyim. İkinci ameliyat olduğum için de pişman değilim. Bu en sık aldığım sorulardan biriydi. Her zaman için. Böyle yani. Birazcık ertelemekten de bahsetmek istedim. Ne kadar illet bir şey olduğunu, ne kadar beni içine çekip yok ettiğini. Çünkü sadece videolar da değil ya. O kadar fazla şeyi erteliyorum ki. Her şeyi erteliyorum. Örneğin tren bileti almam gerekiyordu dün.
Bugünün sabahını erteledim. Sonra öğlene erteledim. Sonra akşam erteledim. Ama baktım ki saat fazla geç olacak. O saatten sonra belki bilet bile bulamayacağım. Almak zorunda kaldım. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Daha fazla video çekmeye çalışıyor olacağım. Sol omzumun durumundan da daha detaylı bahsetmeye çalışıyor olacağım. Kendinize iyi bakın.